Süleyman -aleyhisselâm devriydi. Saf bir adam bir kuşluk vakti kudretli peygamberin sarayına telaşla girdi. Nöbetçilere hayati bir mesele için Hazreti Süleyman'la görüşeceğini söyledi ve hemen huzura alındı. Süleyman -aleyhisselâm benzi sararmış korkudan titreyen adama sordu: "Hayrola, neyin var? Neden böyle korku içindesin? Derdin nedir? Söyle bana." Adam korku ve heyecan içinde başladı anlatmaya. "Bu sabah karşıma Azrail -aleyhisselâm çıktı. Bana hışımla baktı ve hemen uzaklaştı. Anladım ki benim canımı almaya kararlı." Hazreti Süleyman -aleyhisselâm sordu: "Ne yapmamı istiyorsunuz?" Adam yalvarıp yakardı. "Ey canların koruyucusu, mazlumların sığınağı Süleyman -aleyhisselâm, sen nelere muktedirsin? Kurt, kuş, dağ ve taş senin emrinde. Rüzgarına emrediver, beni buradan alsın, ta Hindistan'a götürsün. O zaman Azrail -aleyhisselâm belki beni bulamaz. Böylece canımı kurtarmış olurum." Süleyman -aleyhisselâm rüzgarı çağırdı ve bu adamı hemen al, Hindistan'a bırak emrini verdi. Rüzgar bir esti kükredi ve adamı aldığı gibi Hindistan'a uzak yere götürdü. Adamın arzusu yerine gelmişti. Öğleye doğru Hazreti Süleyman divanını toplayarak gelenlerle görüşmeye başladı. Topluluğun içinde Azrail aleyhisselamı gördü. Hemen yanına çağırıp, "Ey Azrail, bugün kuşluk vakti bir adama hışımla bakmışsın. Neden o zavallıyı korkuttun?" Azrail aleyhisselam cevapladı: "Ey dünyanın ulu sultanı, ben o adama hışımla bakmadım, hayretle baktım. O yanlış anladı. Onu burada görünce şaşırdım. Çünkü Allah Teala bana o adamın canını Hindistan'da almamı emretmişti. Ben onu burada Kudüs'te görünce bu adamın 100 kanadı olsa bu akşam Hindistan'da olamaz. Bu nasıl iştir diye hayretle düşündüm. İşte onun öfke sandığı farklı bakışın sebebi budur."